Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu atıyorum. Ördeklerimi çekeceğim. Nasıl beslediğimi, nasıl yemlediğimi. Yem kabımızı alalım. İçinde de yem var az bir şeycik olsa. Bura benim mahallem. Gültepe. Ördeklerim mekanda böyle. Burada bir tane havuzumuz var. El yapımı yaptık. Bahçeleri böyle. Gezme alanları var. Yuvaları böyle. Küçük üçgen bir yuva yaptım bunlara. Yetiyor. üç tane Pekin ördeğim var. Şöyle yem dolabım var arkadaşlar. İçinde yemim var. Yemi böyle koyuyorum. Fareler yiyor yoksa. Yemimizi alıp ördeklere verelim. Evet, ördeklerim de böyle. Çıkarlar birazdan. Evet. Bunları ben bir haftalıkken almıştım. Şu anda beş altı aylıklar, hala yumurtaya başlamadılar. Şuradan da çekelim arkadaşlar. Burası da gezinme yerleri. Şöyle ördeklerimizi de çekelim. İki dişi bir erkek olmak üzere üç tane ördeğim var arkadaşlar. Yeni başladım YouTube'a. Bir açılış videosu falan çekmedim hiç. İlk videom. Yan tarafta da Abdullah Kantar, YouTube sahibinin yeri. Orada güvercinleri falan çekiyor arkadaşlar. Onun da kanalına abone olursunuz. Benim de kanalıma abone olursanız sevinirim. O da güzel içerikler üretiyor. Biz de daha yeni başladık. Yeni içerikler yapacağız. Nasıl beslendiği ile ilgili, ördeklerin yumurtlama zamanını, ördek kesim zamanını, her şeyi çekeceğiz arkadaşlar. Evet, orada da biri kuş uçuruyor, Nafız abimiz. Onu da çekeriz sonra gidip yanına. Böyle. Güvercin uçum videoları gelecek arkadaşlar. Ördekler, ispençler, videolar gelecek. Muhabbet kuşları aldık. Onlar gelecek. Yani bayağı güzel içerikler yapılacak. Abone olup bu içerikleri kaçırmayın derim. Evet. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben adım Berat Yıldırım, soyadım. on beş yaşındayım. Lise bire gidiyorum. Okullar pandemi döneminden kapandığı için kendime böyle bir işte küçük hobi alanı yaptım. Yeni hayvanlarımı göstereceğim ileriki videolarda.
Seneye kadar video çekeceğim. Hindi falan gelecek işte. Hindi, kaz, kuzu gelecek şuraya. Köpekler möpekler gelecek işte. Köpeğim vardı, gönderdim. Çok ses çıkartıyordu. Çok şikayetçi oldular. Onu gönderdim. Yeni köpek gelecek arkadaşlar. Ördekler falan, tavuklar. İşte güzel içeriklerle sizleri karşılayacağım. Şöyle ördeklerimizi çekelim. Şu gördüğünüz erkek. Şu ikisi dişi olmak üzere. Onların da nasıl ayrımını göstereceğim size diğer videolarımda. Erkek dişi nasıl ayrılır, bunları göstereceğim. Şöyle göstereyim ördeklerimi falan. Dediğim gibi arkadaşlar, muhabbet kuşu, ispenç, güvercin, taklacı. Bunların videoları gelecek sık sık. Abone olup kaçırmayın. Abdullah Kantar yazıp da abone olabilirsiniz. O da benim arkadaşım, yani o da güzel içerikler üretiyor.